Merhaba güzel ruhlar, Ruh Rehberine hoş geldiniz. Bu tek kart rehberliği videonuz yine. Bakalım bu sefer nasıl bir mesaj gelecek. Zamansız videolar bunlar. Öncelikle videonun yayınlandığı tarih, sonra da size ulaştığı tarih çok önemli. Bilin ki en doğru zamanda tüm mesaj, rehberlik ve işaretler her zaman sahibine ulaşır. Şimdi görelim bakalım acaba kart ne söylüyor? Evet, bu kart hayalleri hayata geçirmekle ilgili bir kart ve birçok projeyi canlı bir şekilde içinizde büyütmekle ilgili. Aslında bir şekilde tezahür hakkında çalışmakla ilgili, imgeleme meditasyonları yapmakla ilgili ve somut dünyada niyetlerinizin gerçekleşebilmesi için nasıl çalışacağınızla ilgili size mesajlar veriyor. Çünkü aslında birçok şey yapmak istiyorsunuz fakat içinizde o motivasyonu bulamıyorsunuz. Bir yerlerden başlamak lazım. 1 dakikalık, 2 dakikalık, 3 dakikalık meditasyonlar. Sadece niyeti söyleyip onunla ilgili derin nefes alıp vermek ve gözü kapatmak. Çok büyük hedefler kurmadan başlamak ve bu niyetleri belki yazmak, belki bu niyetleri her gün bir kere söylemek. Sizin yaşamınızda bir şeyleri hareketlendirmeye başlayacak ve bu sizi zaten yolun içinde motive edecek. Çok büyük hedefler koyup gerçekleştiremediğinizde hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Buna ihtiyaç yok. Küçük küçük başlayın. Küçük olduğunu düşündüğünüz birçok şey evrensel sistemde zaten çok büyük etkiler yaratır. Egosal konu aslında buradadır. Çok büyük şeyler yapmak gerektiğine dair bir inanç var. Çok büyük şeyler yapmak değil. Nasıl bir enerjiyle yaptığınız önemli. Nasıl bir farkındalıkla yaptığınız önemli bir şeyleri. Onun büyüklüğü ve küçüklüğü aslında onun sürekliliğiyle alakalı, sürdürülebilirliğiyle ilgili. Siz eğer devam edebilirseniz inançla, o zaman yaptığınız çok küçük bir adım çok büyük bir etki yaratabilir. Kelebek etkisinde olduğu gibi. Ve bazı imgelemeleriniz sizin hayatınızda çok olumlu enerjilerin tezahür etmesine de yardımcı olacak. Bu anlamda lütfen niyet bilincini hayatınıza katın. Umarım bu video sizlere yolculuğunuzda yardımcı olur. Beni izleyen her birinize çok teşekkürler. Koşulsuz sevgi ve bilgeliğin ruhunuzu yüceltmesi dileğiyle. Hoşça kalın.